Kendimi, çocuğumu, ailemi korumam lazım. O yüzden çift maske taktım.
Şu maske üç kat. Bazen nefes alamıyorum yani, bu tıkıyor bile.
Çift maske takıyorum.
Mutasyonlu virüs çok daha hızlı yayılıyor. Bu durumda her geçen gün vaka sayılarının rekor rakamlara yükselmesini sağlıyor. O yüzden de uzmanlar çift maske uyarısı yapıyor.
Daha iyi koruyacağına inanıyorum çünkü.
Vaka sayısı kırk dört bini aştı. İstanbul'sa vakaların arttığı iller sıralamasında ilk sıralarda.
Artık çocuklardan yaşlılara kadar tüm insanlık risk altında. Lütfen çağrılara uyun, maskesiz dolaşmayın.
Tek takan da var, çift takan da var, takmayan da var. Bu sebeple yani artıyor vaka sayıları. Kendimi korumak amaçlı takıyorum.
Uzmanlar çarşıya, pazara, toplu taşımaya binmeden önce çift katlı maske takmamızı tavsiye ediyordu zaten. Ama şimdi artan mutasyonlu virüsün ardından dışarıya adımımızı attığımız andan itibaren daha tedbirli olabilmemiz için maskemizin çift katlı olması gerektiğini söylüyor. Çünkü virüs sadece altmış beş yaş üstünü değil, gençleri hatta çocukları bile etkiliyor. Bu nedenle de uzmanlar elimizdeki en güçlü ve en etkili silah maske diye uyarıyor.
Cerrahi maskelerin üzerine bir bez maske takılmasının koruyuculuk oranını bir miktar artırdığını söylemektedir Dünya Sağlık Örgütü.
Biz de tek ama peçete koydum ben.
Uzmanlardan bir uyarı da pozitif vaka temaslılara geldi. Birçok temaslı kişinin sokakta dolaşmasının da vaka sayılarının artmasına neden olduğunu belirterek temaslı kişilerin mutlaka karantina altında kalması gerektiğini belirtiyor.
İnsanlar maske taksa dahi sosyal mesafeyi korumuyorlar.